Merhaba arkadaşlar, hayırlı geceler herkese. Videomuzu beğenerek bizlere destek verebilirsiniz. Videomuza like atarak en güzel desteğinizi vermiş olursunuz değerli kardeşlerim. Bugün konumuz sözleşmeli erlikte son durum, son nokta. Şubat ve Mart ay arası eğitime giden kardeşlerimizin eğitim zamanı doldu artık. İki gün kaldı arkadaşlar. İki gün sonra bu kardeşlerimizin eğitimi bitmiş olacak ve eğitim birliklerinde bir boşluk olacak arkadaşlar. Eğitime gidecek ve eğitimde olan kardeşlerimiz, önce eğitimde olan kardeşlerimiz ayın otuzunda eğitimi bitiyor arkadaşlar. Bu kardeşlerimiz eğitimi ayın otuzunda bitiriyor. Sağ salim artık görevlerinin başına geçecekler. Hangi şehrin hangi eğitim birlikleri boşalıyor onu söyleyelim arkadaşlar. Öncelikle Isparta Komando Birliği, Ankara, İzmir, Konya, Balıkesir, İstanbul, Samsun, Bursa, Sivas, Amasya, Erzincan, Burdur. Arkadaşlar bu saydığımız şehirlerdeki eğitim birliğinde olan Şubat ve Mart ayı arasındaki adaylarımızın eğitimi ayın otuzunda bitiyor. Yani üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane şehrin eğitim birlikleri boşalacak arkadaşlar. Ee, bu süreç nasıl ilerleyecek? Nisan adaylarımız şu anda eğitimde arkadaşlar. on dört Temmuz, on beş Temmuz eğitime katılış yaptılar. Ee, yani artık Mayıs celbinin eğitim zamanı gelmek üzere arkadaşlar. Ağustos'un e, Ağustos aylarında eğitime büyük ihtimalle gidecekler arkadaşlar. Öyle tahmin ediyoruz. Tecrübelerimize göre Mayıs celbinin adayları Ağustos'ta gidecek. Bu süreçte eğitim birliklerinde bir kontenjan boşlukları olacak. Isparta Komando Birlikleri, e, Ankara, İzmir, Konya, Balıkesir, İstanbul, Samsun, Bursa, Sivas, Erzincan, Burdur, Amasya bu gibi yerlerde eğitim birliklerinde boşalma olacak arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi şu anda artık sözleşmeli erlikte kritik dönemdeyiz. Son noktadayız arkadaşlar. Yavaş yavaş e, beklemede olan kardeşlerimiz eğitime gitmek üzereler. Şu anda eğitime gidecek ön planda olan adaylarımız Mayıs grubunda ve Mayıs'ta e, mülakatına giden, sağlık raporunun işlemlerini tamamlayan e, bu adaylarımız, Mayıs celbindeki adaylarımız büyük ihtimalle Ağustos'ta gidecek. Haziran celbindeki adaylarımız e, dediğimiz gibi Ağustos'tan sonra gidecek, Eylül aylarında gidecek. Belki bir şans olur, iki celbi bir anda gönderirler. Çünkü arkadaşlar yılın son alımı bu sene olacağı için e, personel tem büyük ihtimalle biraz sıkışmış durumda olabilir. Onun için iki celbi eğitime bir anda gönderebilirler. Onun için eğitim birlikleri şu anda boşalmak üzere arkadaşlar. İki gün sonra eğitim birlikleri boşalacak. Tüm Şubat, Şubat ve Mart ay arasındaki <laughs> adaylarımız görev yerlerine gidecek. Ee, şunu da söyleyelim arkadaşlar, merakınızı giderelim. Şubat ve Mart ay arasında eğitime gidecek. Eğitimde eğitimden sonra nereye gidecekler onu da anla, onu da anlatalım. Bu, bu gibi sıkıntılar da çıkmış. Abi, abi bu adamlar nereye gidiyor? Acı söyle de biz rahatlayalım ya diye böyle e, sorular gelmiş. Hemen onu da anlatalım arkadaşlar. Kuzey Irak, Afganistan, Suriye, Elbap, Halep, Şam, ondan sonra doğu kısımlar, hudut bölgeleri, sınır dışı bölgeleri, batı bölgeleri, bu gibi bölgelere Şubat ve Mart ayı arasındaki adaylarımız arkadaşlar e, görev yerlerine geçecekler. Hayırlı uğurlu olsun diyelim bu kardeşlerimize. İki gün sonra tekrardan bir araya geleceğim. Bu konumuz e, basit bir konu değil arkadaşlar. Yaklaşık üç buçuk ay boyunca bu kardeşlerimiz eğitim görmüşler. Eğitimini bitirmişler sağ salim. Artık görev yerlerine gitme zamanları gelmiştir arkadaşlar. E, bugünlük konumuz buydu arkadaşlar. Umarım bizleri can kulağıyla dinlemişsinizdir. Videomuzu beğenerek, like atarak bizlere en güzel desteğinizi vermiş olursunuz arkadaşlar.